Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
Ben abim uyurken yüzüne bal süreceğim. Ondan sonra o büyük bir ihtimal yüzünde bal olduğu için yüzünü yıkamaya gidecek. Ben de arkasından yumurtayla vuracağım. Bu sadece bir kısmı. Hadi geçelim. Arkadaşlar bu yumurtayı abimin kafasında kıracağım ve bunu da yüzüne dökeceğim. Hadi geçelim. Bir.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Sen ne yaptın?
Allah'ım yarabbim ya. Zeka. Gel lan buraya.
Evet arkadaşlar, abimin kafasında yumurtayı kırdım. Daha yeni başlıyoruz.
Sen bittin. Ama sen bittin ya.
Bu daha hiç. Alo 155 mi?
Gel lan buraya.
Kamera var, kamera var.
Bırak, bırak onu. Bırak onu. Bırak onu. Bırak onu. Koy şuraya. Gel lan buraya.
Bu daha hiç.
Dur.
Evet biliyorum.
Dur.
3 gün video çekmezsek polisi arayın. Aa, 155.
Özür dile. Özür dile. Özür dile.
Niye?
Özür dile.
<laughs> Ne yaptım ki?
Kafamda yumurta kırdın, özür dile.
Özür dilerim dermişim.
Serdar özür dile.
Özür dilerim. Arkadaşlar aradan bir yarım saat falan geçti. Arkadaşlar şimdi abim bilgisayarda oyun oynuyor. Şimdi abime oyun oynatmayacağım.
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Hala video çekiyor ya. Da.
<laughs> İyi tamam, gidiyorum.
Rahatsız etme. Oğlum ne yapıyorsun? Git lan.
<laughs>
Oyun oynarken yapma bak.
Niye?
Oyun oynuyorum çünkü.
Oynama.
Ya Serdar. Bak oğlum yürü git lan. Kaldı bak. Bak ya.
Niye öldün mü?
Yürü git. Oğlum vurup durma.
Tamam hadi gidelim, acıdım. Yapma diyor da ben yapacağım. Evet arkadaşlar, bu kardeşimin çorabı ağzına sokacağım.
Oğlum bak bir şey yapma ha.
Sen niye korkuyorsun ki? Ben ne yapacağım sana?
Lan vuruyorsun işte ya.
Ben sıkıldım öyle <laughs> çekiyorum.
Yürü git.
Bak. Öylesine çekiyorum 3 dakikadır.
Bak sakın. O ne oğlum? Pislik. Bak.
Niye?
Serdar yürü git ya.
Üf tamam ya. Sıkıldım ya. Kaç saattir boş boş.
Ya git kitap oku ya. Git ya. Git.
Git diyor ama ben gitmeyeceğim. Tabii ki de devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar ne yapsam? Ne yapsam diye düşünüyorum. Bakalım. Ayağıma şey dolandı. Buradan ne yapabiliriz? Min parfümü. Bunu hep sıkar. Gözünü sıkmayacağım tabii ki. Yüzüne. Yüzüne falan filan.
Bak sakın. Yaptığın kötü bir şey değil ki.
Parfüm ya.
Tamam sıkma oğlum, ensem ıslanıyor, yapma.
Ne yapabilirim? Evet arkadaşlar, bence bu kadar yeter. Devamının gelmesini istiyorsanız yorum atabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.